Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlere çok gelen sorulardan bir tanesini e, cevaplamak için çekiyorum. Çoğu arkadaşımız e, hazır oyun almak istiyor. Sıfırdan oyun yazmayı bilmediği için ya da e, uğraşmaya vakti olmadığı için e, oyun almak istiyor. Nereden alacağını, hangi sitelerin güvenilir olduğunu bilmiyor. E, bunu bana çok sordular. Ben de bununla alakalı size video çekmek istedim. Öncelikle şunu belirteyim, e, sitelerin benimle hiçbir alakası yok. Global sitelerdir, e, resmi sitelerdir. E, geliştiricilerin paylaştığı e, oyunlardır, yazılımlardır. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci sitemiz e, Asset Store. Bu Unity'nin kendi resmi e, sitesidir. Google'a Asset Store diye yazsanız yine çıkar e, ya da asset store nokta unity nokta com olarak yazabilirsiniz. Siteye girdiğinizde şöyle bir e, sayfa karşılıyor sizi. Burada bir reklam yapılmış, işte yüzde elli indirimli var. Burada üç boyutlu, iki boyutlu e, Unity'de kullanacağınız sesler, araçlar, e, işte şablonlar, yapay zekalar, eklentiler vesaire hepsi burada bulunuyor. Burada işte e, çeşitli indirimli ürünler görüyorsunuz. Siz kategorilendirmek istiyorsanız sol üstteki çubuktan üç boyutlu, iki boyutlu bu araç gereç olabilir. Örneğin bir ağaç, bir sandalye, bir kaya ya da bir araba olabilir. Ya da direkt hazır oyun almak istiyorsanız Templates'ten eee, şu tutorial sistem ya da pack alabilirsiniz. Buradaki paketler şu şekilde eee, gözüküyor. Sayfayı aşağı indirmeye çalışıyorum. Örneğin burada hazır bir oyun var. Burada yılan oyunu var. Bakalım bu tam olarak neymiş? Burada bin dolar yazıyor. Burada oyunun videosu var. Şöyle tam sayfa yapabiliyor muyum bilmiyorum. Evet. Oyunun özeti bu şekilde. Ya da herhangi başka bir oyuna bakabilirsiniz. Dikkatinizi çekersiniz. Bu Agario'nun herhalde benzeri bir oyun. Buradan alabilirsiniz. Buradaki fiyatlar yüksek geliyorsa bu bin dolar demiş. Bayağı pahalı söylemiş. Buradaki oyunla alakalı açıklamaları görebiliyorsunuz. Ee, Unity'nin iki bin yirmi bir nokta üç nokta sekiz ve üzeri sürümünde çalışıyormuş sorunsuz olarak. Paket içeriklerini buradan görebiliyorsunuz. Ön izleme işte bu şekilde, e, Unity'nin yazı tipleri, yardımı, kullanılan sesler, animasyonları vesaire. Bu birinci sitemiz. İkinci sitemiz ise Code Canyon. Burada da bu şekilde, e, sadece Unity ile alakalı değil, birçok şey görebiliyorsunuz. Bunu da sınıflandırmak için şurada görüyorsunuz. Ben şunu bir orijinal diline çevireyim ki sizle aynı şeyi görün. İşte burada WordPress siteniz, web site kuruyorsanız, JavaScript ile ilgileniyorsanız ya da e, herhangi bir başka bir şeyle eklenti meklenti ne lazımsa biz burada mobili araştırıyoruz. E, bütün mobili göster diyoruz. Android, e, Flutter, iOS gibi, Titanium gibi e, sürümleri görebiliyorsunuz. Biz Android üzerine yürüyelim buradan. Burada da işte yine e, kategorilendirmek istediğiniz zaman e, şey yapıyorsunuz. Biz oyun üzerine gidiyoruz. Oyuna bakalım. Burada sadece Unity değil, Android Studio üzerinden de e, oyunları satılıyor. Şurada zaten logolarını görebiliyorsunuz. E, hangi şeyle alakalı burada gösteriyor işte oyunun içindeki reklam sistemi, sıralama sistemi, optimizasyon, arka plan ses falan hepsi burada yazıyor. Java ile yazılmış. Burada da yazılmış. Ee, yani hepsini görebiliyorsunuz. Burada zaten yazıyor hangi dille yazıldığı. Genelde C Sharp daha kolay oluyor diye biliyorum. Bilmiyorum, benim için daha bir rahat. Burada da işte oyunların fiyatı dokuz dolar. Burada Google AdMob e, gibi eklentilerin olduğunu söylüyor içinde. Android Studio'da kullanılıyor. İşte banner reklam, geçiş reklamı, ödüllü reklam eklenmiş oyunun içine. Oyunun içindeki renkleri değiştirebileceğiniz bir sistem koymuşlar. Ve yardımcı olabilecek full bir dokümasyon var. Bu da ikinci bir site. Dediğim gibi bu iki siteden de e, birçok daha site var. Hatta daha ucuza satan yerler de var ama ben onları pek tavsiye etmiyorum. Çünkü e, yarın öbür gün oyununuz tutar. Bununla alakalı e, bir telif hakkı gelir, şey gelir. Lisansınız olmadığı için e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ayrıca o sitelerden aldığınız oyunlar güncellenmiyor kolay kolay. En azından burada adam güncellediği zaman, yeni bir şey eklediği zaman buradan aktif olarak kendiniz tekrardan dosyayı ücretsiz bir şekilde indirip e, güncelleyebiliyorsunuz siz hiçbir şey yapmadan. Mesela burada Unity ile alakalı e, şey var. Bir oyun var. Ekran, oyun ekran görüntüleri işte bu şekilde artık e, nasıl bir şeyse. Ha, ayrıca bunların demosunu da e, şuradan live preview diyerek e, bazıları üç boyutlu olarak yayınlıyor, bazıları A P K olarak size indirtip oyunu deneme şansı size tanıyorlar.
Peki bu oyunlar para kazandırır mı? Sizlere e, gelir elde ettirir mi? Bunu bir sonraki videomda e, yayınlamak istiyorum. Çok da uzun olmasın çünkü bu ko- videonun konusu oyunlar nereden alınır? Eğer ki siz de bu oyunları aldığınız zaman hemen şurada sağ üstte bir yere ekleyeceğim. E, gelir elde edebilir misiniz? Onunla alakalı ya da nasıl elde edersiniz? Onunla alakalı bir video e, çekeceğim. Onu da bir videodan sonrasını dediğim gibi kart ekleyeceğim. Ya da diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Ee, indirdiğiniz bir oyunu nasıl reskin, yani nasıl tasarlayabilirsiniz, onunla alakalı da videom var. Yenisini güncel sürümünde çekmeyi düşünüyorum. Ee, bunun için takipte kalmanız yeterli. Videoyu da beğenirseniz en azından birazcık olsa destek olmuş olursunuz. Bir diğer videoda görüşmek üzere.